Osman Gazi bu fani ve aldatıcı alemden ebedi diyara göç edince Orhan Gazi kardeşi Alaaddin Paşa ile bir araya geldi ve yapılması gereken konular hakkında görüştüler. Bursa'da Bey Sarayı'nın yakınlarında bir tekke bulunuyordu. Tabi Bursa'da tekkeler, dergahlar, medreseler çoktur. Ancak Ahi Hasan'ın tekkesi Bey Sarayı'na biraz daha yakındı. Ve Ahi Hasan o bölgedeki salih kişilerle, alimlerle bir araya gelerek Osman Gazi'nin vefatından sonra geriye bıraktığı malı hesaplamaya başladılar. Miras konusunu görüştüler. Osman Gazi geriye hiç altın ve gümüş bırakmamıştı. Vefat ettiğinde hazinesi bomboştu. O büyük mücahit savaşlardan eline geçen altınları ve gümüşleri tamamıyla dervişlere, fakirlere, garibanlara ve alimlere dağıtıyordu. Sadaka vermedikçe içi rahat etmezdi. Eline geçen bütün parayı Allah yolunda infak etti. Birinci el Osmanlı kaynaklarında da vefat ettiği zaman hazinesinde hiç para bulunmadığı yazar. Elinde sadece savaş araç gereçleri bulunuyordu. Bunları da cihat yolunda kullanabilmek için saklamaktaydı. Aşık Paşazade Osman Gazi'nin vefatından sonra geriye kalan eşyalarını şu şekilde rivayet ediyor. Sırtak telege denilen kumaş, at zırhı, tuzlası, kaşıklığı, bir giyim ayakkabısı, sadece bir çift ayakkabı, koşum atları, bir koyun sürüsü ve bu koyunların asıl şimdiki Bursa civarında bulunan beylik koyunlarıdır. Bundan başka birkaç at sürüsü. Bu da savaş sırasında kullanılabilmek için binilen atlar. Denilen eyer arkasında konulan pek çok çift belmesi bulunuyordu. Bu sayılanlardan başka hiçbir şey yoktu. Savaşlardan ele geçen onca ganimet medreselerin, imarethanelerin yapımında kullanılmıştı. Osman Gazi hiçbir zaman kalbini mala bağlamadı. Orhan Gazi'nin kardeşi olan Alaaddin Paşa çok salih bir insandı. Orhan Gazi kardeşine ne yapılması gerektiğini sordu. Babamız vefat etti. Şimdi vazifeyi kim devralacak? Cihat faaliyetlerini kim devam ettirecek diye kardeşi olan Alaaddin Paşa'ya bu konuda danıştı. Alaaddin Paşa şu şekilde cevap vermiş rivayet edildiğine göre. Bu ülke Hakk'ındır, Hak Teâlâ'nındır. Buna bu vilayetin ve halkının halini görüp gözetecek, bu işleri başaracak ve çobanlık edecek bir hükümdar lazımdır.
Padişahlık için de sebepler lazımdır. Şimdi bu yılkılar, bu koyunlar padişahın olmalı. Çünkü bunlar padişahlığın gereğidir. Şimdi bizim miras olarak ve bölüşecek neyimiz var diyerek cevap verdi. Orhan Gazi Alaaddin Paşa'yı padişahlığa davet etti. Padişahlık makamına onun oturmasını istedi. Alaaddin Paşa da kardeşi Orhan Gazi'ye şöyle bir cevapta bulundu. Kardeşim, babamızın duası ve yardımı seninledir. Zaten kendi hayatında bu orduyu sana emanet edip ısmarladı. Şimdi çobanlık senin olsun. Orada bulunan namlı komutanlar da Orhan Gazi'nin padişah olmasını istiyorlardı. Orhan Gazi bunun üzerine padişahlık makamına geçti ve kardeşine paşa olmasını söyledi. Alaaddin'den paşa olmasını istedi. Alaaddin ne mal, ne makam, ne de şöhret istiyordu. Bundan ötürü kardeşi Orhan'ın vermek istediği paşalık makamını dahi kabul etmedi. Gönlü sadece Allah'a dönüktü. Bundan dolayı hiçbir şekilde makam istemiyordu. Sadece Kite Ovası'ndaki Kodura adındaki küçük bir köyü geçimlik olarak istedi. Buradan elde ettiği gelirlerle de pek çok hayır yapısı inşa etti. Alaaddin Paşa elindeki bu mal varlığıyla cami, tekke, medrese ve başka başka hayır binaları inşa ettirdi. Fakir fukarayı gözeten salih bir zattı. Ömrünü ibadet ve taatle geçirdi. Aşık Paşazade şu beyitlerle ifade ediyor Alaaddin Paşa'nın durumunu. Bunlar bir olunca işler yolunda gitti. Nice kış ve yaz safa ve gönül hoşluğuyla yaşadılar. İslam nizamının yerleşmesi için çok gayret sarf ettiler. Düşmanlarla çarpışma yüzünden kanlar aktı. Başlar kesildi. Çok çok yaraladılar ve yaralandılar. Pek çoğu da o kardeşlerimiz nerede diyorlar. Esir satıp almadılar ve esir alıp satmak için savaşmadılar. Ganimet için savaşmadılar. Gayeleri de bu değildi. Zaten dünya gelip gitme yeridir. Burada ne yaparsanız yapınız sonunda yıkılacaktır. Gelenler aynı şekilde durmaz, suretleri bozulur. Doğan gün batmak için, gece de yatmak için yaratılmıştır.
Bu görünüşün gölgesine takılıp kalma. Çünkü seninle olan oyunu seni yenmek içindir. Senin yaptığın işler ey arkadaş ya seni cehenneme yahut da cennete götürecektir. Sen ikisi için de uğraşma. Yalnız Allah-u Teala'ya dön. Bilindiği üzere Evliyaullah Hazaratı cennet veyahut da cehennem tasası gütmez. Sadece Hak Teala'nın muhabbetini kaybetme üzerine bir korku yaşarlar. Allah korkusu denilen şey de zaten budur. Hak Teala'nın muhabbetini kaybetme korkusu. O devleti yitirme kaygısı. Necip Fazıl da bunu şu beyitle ifade ediyor. Sahabiler için kullanıyor bunu. Ne cennet tasası ne de cehennem. Sadece Allah'ın rızasındalar. Aşık Paşazade de burada onu ifade ediyor. Sen ikisi için de uğraşma. Yalnız Allah-u Teala'ya dön. Yaratılanlar Hakk'a kulluk etmek için yaratılmıştır. <coughs> Orhan kardeşinden öğüt, arkadaş ve yoldaşlarından da dualar aldı. Sonra bütün velilerden dualar aldı. Orhan hepsinden de dua istemektedir. Osmanlı soyunda insanların dualarını almak için çalışmak mirastır. Çünkü bunlar halkın dünyaya düşkünlüğünden uzak durmuşlardır. Cahil insanlar gibi mala, makama ve şöhrete meyil göstermezler. Aşık Paşa da Orhan Gazi'ye dua etti. Gök Alp neslinden onların hepsi de buna dahildir.